Kadın erkek ilişkisinde aldatma, bir insanlık mirası gibi toplumda kuşaktan kuşağa aktarılarak eski çağlardan bugüne yaşanmaya devam ediyor. Bugün sizlere aldatmadan önce yaşanılan süreçten bahsedeceğim. Aldatma, eş dışında biriyle ilişkiyi tehdit edecek boyuttaki her türlü yakınlaşma olarak tanımlanabilir. Bu genel tanımın içinde bir gecelik ilişkiler, sanal ilişkiler, cinselliğin yaşanmadığı duygusal ilişkiler ya da yalnızca cinselliğin yaşandığı, duygusallığın olmadığı tüm ilişkiler girer. Sonuçta aldatma eşiyle yaşadığı, eşine karşı hissettiği şeyleri eşiyle ilişkisi devam ederken başka biri veya başka birileriyle yaşaması anlamına gelir. Aldatma öncesinde ve sonrasında yaşananlar, bedelleri, sonuçları, aldatan ve aldatılan eşin psikolojisi açısından çok sayıda değişkeni bulunan karmaşık bir süreçtir. Aldatmanın nedenleri ilişkinin dinamiklerine ve eşlerin kişilik özelliklerine göre farklılıklar gösterebilir. Aldatma konusunda yaptığım araştırmalar sonucunda elde ettiğim veriler aldatmanın nedenlerine ilişkin cinsiyet açısından bir genelleme yapmayı mümkün kılar. Bu genellemede erkeklerin cinsel, kadınlarınsa duygusal nedenlerle aldatıyor olduğudur. Buna göre aldatmanın iki genel türü vardır. Birincisi cinsel aldatma, yani eşi dışında başka biriyle cinsel ilişkide bulunma. İkincisi de duygusal aldatma. Eşi dışında başka biriyle duygusal yakınlık kurma, hangi türde olursa olsun aldatma ortaya çıktığında da aldatan ile aldatılanı bir yol ayrımına getirir. Ve bu yol ayrımında verilecek karar da hem çok zor hem de çok önemlidir. Seçilebilecek iki yol da vardır. Ya herkes kendi yoluna gider ya da her şey yeniden başlanır. Aldatmadan sonra seçilecek yolun belirlenmesinde birçok faktör rol oynar. Bunlardan biri aldatmanın her taraftan anlamlandırıldığı ve algılandığıdır. Çünkü insanlar olaylardan değil, olaylara yüklediği anlamlardan ve bu anlamların yarattığı duygulardan çok etkilenirler. Aldatmanın algılanması, anlamlandırılması madalyonun ön ve arka yüzü gibidir. Madalyonun bir yüzünde kültürel faktörlerin çok büyük bir etkisi vardır. Erkek egemen toplumlarda aldatmaya bakış açısında çifte standartlık söz konusudur. Erkekler için neredeyse bir hak olarak görülen aldatma, kadın tarafından yapıldığında tam tersi bir anlayışla yüz kızartıcı bir suç olarak görünür. Bu kültürel algı çoğunlukla erkeklerin şanındandır diye görülerek aldatmayı neredeyse normalleştirir. Aldatan taraf erkek olduğunda bu durum ilişkinin doğası gereği olup biten bir şey gibi kabullenip yaşanılabilirken aldatan tarafın kadın olduğunda sonu namus cinayetlerine kadar varabilen vahim sonuçlar çıkartabiliyor olmasıdır. Madalyonun diğer yüzünde aldatma ne kadın ne erkek açısından bu kadar sıradan ve normal kabul edilemez. Aldatan kadın da olsa erkek de olsa aldatmanın hem ilişkide hem de aldatan üzerinde etkileri yıkıcıdır. Aldatma aldatılanı değersizlik, çaresizlik, öfke gibi duygular hissetmesine, ilişkisine ve geleceğine dair umutlarını ve güvenini yıktığı için de içinde bir kayıp duygusunu yaşamasına yol açar. Aldatılan kişinin bu duygularla baş edememesi ruh sağlığının bozulmasına neden olabilir.
Aldatmanın psikolojik sonuçları ile başa çıkmak konusunda erkekler daha fazla zorlanır. Aldatmayı gururlarına yediremediklerinden genellikle kimseyle paylaşmadan kendi içlerinde çözmek zorunda kalırlar. Bu da aldatan eşe karşı duyulan öfke ve kin ve intikam duygularını da beraberinde daha da fazla körükleyebilir. Kadınlar ise bu süreci çok daha değersizlik ve suçluluk duygusuyla geçirirler. Ve bunun sonucunda da depresyon ya da başka psikolojik sorunlar yaşayabilirler. Aldatma öncesinde mevcut olan duygusal ya da cinsel sorunlar, çatışmalar, eşlerin özellikleri, yaşama bakış açıları, istedikleri, beklentileri ve bunlara bağlı olarak yaşanılan her şey aldatmaya zemin hazırlayarak ilişkiyi bir yol ayrımına getirebilir. Aldatmadan sonra gidilecek yolun seçiminde etkili olan diğer bir faktör de aldatmanın nedenidir. Aldatmanın nedeni sonucunun belirleyicisidir. Aldatmaya zemin hazırlayan neden ilişkinin kendisiyle, yani eşler arası duygusal bağ koşuluyla ya da ilişki baştan beri bir duygusal bağ kurmadan sürdürülüyorsa eşler yollarına ayrı ayrı devam etmeyi seçerler. Bu koşulda aslında ilişki zaten bitmiş, aldatma ayrılık bahanesi olmuştur. Ancak eşlerin bağlarının kopmadığı, duygusal boşluk, heyecan arayışı, cinsel isteksizlik, tatminsizlik ya da fantezi arayışı gibi cinsel ya da duygusal çeşitli sorunlara neden olduğu aldatma sonrasında ne yapılacağına dair verilecek olan kararda aldatan ve aldatılan tutum ve davranışları büyük önem taşır. Aldatanın yaptığının büyük bir hata olduğunu kabul edip senin yüzünden oldu diyerek eşini suçlamadan, aldatmayı da kendi üzerinden gerekçelendirerek af dilemesi, pişmanlığını açıkça ifade etmesi, aldatılanın da eşinin bağışlayarak ona yeniden güvenmeyi seçmesi halinde eşler yollarına birlikte devam edebilirler. Eşler aldatmanın yaşanmış olmuşlarından pişmanlarsa ve hiç yaşanmamış olmasını düşünerek ilişkilerine devam ettirmelerini isteklilerse yollarına birlikte devam edebilirler. Ancak bu durumda da ilişkinin devam edebilmesi için olmazsa olmaz koşul güvenin yeniden inşa edilebilmesidir. İlişkide güvenin yeniden sağlanmasının olmazsa olmaz koşulu ise eşlerin arasında iyi bir iletişimin olmasıdır. Eşler birbirleriyle her şeyi açıkça konuşabildikleri, bir iletişim kurdukları ölçüde sorunlarının çözüme kavuşturabilirler. Aldatma ile ilgili her şeyi konuşup hiçbir karanlık nokta ve hiçbir soru işareti bırakmadan bu sayfayı bir daha asla açmamak üzere kapatabilirlerse her şeye yeniden başlayabilirler. Yani aldatmanın hesabı tamamen görülüp kapatılmadan güvenin yeniden sağlanması ve ilişkinin sürdürülebilmesi pek mümkün olmaz.
Araştırmalarıma göre bazı çiftlerde aldatma öncesinde sorunlu giden ilişkilerin aldatmadan sonra sorunların çözülmesiyle birlikte daha sağlıklı yürümeye başladığını, bağlılık duygusunun artarak ilişkilerinin güçlendiğini gösteriyor. Bu bulguya göre inanılması güç olsa da aldatmanın iyileştirici etkisinden söz edebilirim. Çünkü bazı ilişkiler aslında içine girdikleri çıkmazın oluşturduğu girdapta döner dururlar. Bu tip ilişkilerde aldatma eşlerinin birbirlerine karşı sevgisizliği ya da isteksizliği yüzünden yaşanmaz. Çünkü çözülebilecek sorunlar eşlerin psikolojik durumları başka etkenlerle içinden çıkılmaz bir hal alır ve ilişkide bir kaos yaşanır. Her kaosun sonu yeni bir düzenin başlangıcıdır. Aldatmalar da ilişkilerde yaşanılan kaosun kırılması Aldatmalar da ilişkilerde yaşanılan kaosun kırılma noktası olur. Ve kaosun yeni bir düzene dönüşme sürecini başlatır. Başlayacak olan yeni düzende her aldatmanın ayrılıkla sonuçlanması gerekmediği gibi her ilişkiyi de mutlaka devam ettirmesi gerekilmez. Ancak bu noktada verilecek karar kritik bir öneme sahiptir. Doğru kararın verilebilmesi neden sonuç ilişkisinin tarafsız bir gözle ve doğru bir şekilde kurulabilmesine bağlıdır. Bence bu nedenle eşlerin uzman bir terapistten yani profesyonel bir yardım alması en doğru karar olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.